Uykuya dalmakta ve uykuyu sürdürmekte güçlük, uykunun dinlendirici olmaması gibi şikayetler uykusuzluk olarak tanımlanır. İnsanların %50'si hayatlarının bir döneminde mutlaka bir uykusuzluk çekmektedir. Yine yetişkinlerin %15 ila 20 kadarı ciddi ve süreyen uykusuzluk tarif etmektedir. Uykusuzluk hastalar için uyuyamamanın ötesinde bir anlam taşımakta, psikososyal, mesleki alanlarda da başarısızlığa yol açmaktadır ve hayat konforunu oldukça bozmaktadır. Bazen akut uyku bozuklukları olur. O mesela bir günle 3 hafta arasında sürebilir ve bu mutlaka bir sebebi vardır. Ya kişi strese girmiştir, bir duygusal travma yaşıyordur, ya mekan değişimi olmuştur, ya bir akut tıbbi rahatsızlık geçiriyordur. Eğer buradaki akut uyku bozukluğuna yol açacak yanlış davranışlar ve bu şartlanılmış eyvah uyuyamayacağım korkusu yerleşmezse bu tarz uyku bozuklukları kısa sürede düzelecektir. Ancak birkaç günden fazla süren uyku bozukluğunda mutlaka bir nöroloji uzmanına başvurulmalıdır. Yine daha fazla, 3 haftadan da fazla süren kronik uyku bozukluklarında, yani süregelen uzun süreli uyku bozukluklarında altta yatan neden çok iyi araştırılmalıdır. En fazla şeyler psikiyatrik hastalardır. Mesela bu ikinci uyku bozukluklarının, kronik uzun süreli uyku bozukluklarının %50'den fazlasını psikiyatrik hastalıklar kapsamaktadır. Huzursuz bacak sendromu, sirkadiyen ritim bozuklukları ki bunu şöyle söyleyebiliriz. İnsanın biyolojik saati uyku düzenine ve saatine uymamaktadır. Bu da bir uzun süreli uyku bozukluğuna neden olmaktadır. Yine alkol, kafein, sigara, böyle madde kullanımları, uyarıcı madde kullanımları, tabii kronik bir hastalığımızın olması, ağrılı bir hastalığımızın olması veya bir takım nörolojik hastalıklar, Alzheimer, Parkinson, serebral inme gibi rahatsızlıklar uyku bozukluğuna uzun süreli olarak neden olabilecektir. Böyle durumlarda tabii ki önce altta yatan hastalığı düzeltmedikçe, onunla ilgili tedaviyi almadıkça uyku bozukluğu tedavimizi tam olarak yapmamız mümkün değil. Hem bu tedavilerimizi yapıp hem de uyku hijyenine dikkat etmemiz bizim daha kolay uyumamızı ve bu hastalıktan kurtulmamızı sağlayacaktır. Bununla ilgili sabahları mutlaka belli bir saatte kalkmaya özen göstermeli. Biz Alzheimer ve Parkinson hastalarımızda çok görüyoruz. Gündüz fazla uyumamalı ki gece yorulalım ve uyku ihtiyacımız olsun. Yatak odamızı Ses, ışık ve gürültüden hani izole etmeli. Rahat bir yatakta, rahat bir yastıkta yatmalı. Yatak odasını sadece uyku için kullanmalı. Ve saat 6'dan sonra fazla yorucu, heyecan ve fiziksel efor sarf ettirmeyen sakin bir sürece girmeliyiz. Sigara, alkol, kafein içeren gıdalardan uzak durmalıyız. Bunlara dikkat ederek ve medikal anlamda uzmanımızla tedavimizi yaparak uzun süreli uykusuzluktan ve uyku bozukluklarından kurtulmamız mümkün olacaktır.